Ne olursun.
Sen ben yok bak. Yaptığı işin sen.
Ya içmedim içmedim.
Oğlum seni rakı bile kokuyor lan.
Ya Allah vallahi billahi içmedim ya.
Oha!
Bak bak yemin olsun içmedim ya. Bak Roma abi istedi, Roma abi aldım.
Ben olsam basarım.
Vallahi billahi içmedim.
Gel sonra bana Roma'ya alalım.
Tamam valla ısrarla geleceğim.
Gel ne yapacak gel.
Söz veriyorum geleceğim ya.
Ya basarım bak gel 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 işte. Aç kapıyı, şu kapıyı aç.
Ay geleceğim, ne olursun yapma. Vallahi kaçmayacağım. Kaçarsam şerefsiz.
Ne kaçacağım lan böyle bile kaçan mı?
Ya Bayram abi sen, ben buraya gelmek bir daha gelmeyeceğim.
Aa, bak, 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 hareket yapıyor.
Sen de geleceksin, ben geleceğim.
Hareket yapıyor, görüyor musun?
Roma çağır bakalım gelsin buraya mahkeme kuralım bir. Roma yapmasın bunlar.
Ya. Roma çabuk gel, Roma çabuk gel. Bırak gel, bırak gel, bırak gel. Dayı çağırıyor. <laughs> Gel, gel, gel. Çabuk gel.
Roma!
Ya Roma abi gel ya.
Sorguya alalım.
Ya çekiyor bir de ya.
Beri gel, beri gel.
Dayı vallahi.
Beri gel.
Dayı.
Beri gel, beri gel.
Ya dayı iyi mi?
Otur şuraya, şuraya otur.
Ya dayı tamam dur.
Otur aşağı, otur. Otur şuraya, otur, otur, otur.
Oğlum bak şu kadar metreden alır o bak.
Otur.
<laughs> Dayı basarsın tamam.
Basarım midene basarım bak. Otur. Canım hazır mı lan? Ölüm hazır değil misin oğlum sen? Ölüm hazır değil misin?
Abi Roma.
Namazda abdest yok şerefsiz. Sigara var, içki var ya. Basarım valla.
Bir de bu yaşta.
Roma.
Ağzını kokla ağzını.
Bir de bu yaşta.
Roma.
Roma. Sana mı aldı bu sigarayı?
Benim sigaradan haberim yok. Ya lan Roma abi. Allah Allah bırak bırak.
Hani? Hani?
Ya dayı yapma ya.
Hani?
Ya sana ya.
Hani? Sana ver. Hani ne yapıyorsun oraya?
Ya vallahi billahi aldım.
Bana aldı, vallahi bana aldı. Sana mı aldı? Tamam o zaman. Güzel. Hadi yürü.
Ya dayı ya. Neyi böyle yapıyorsun ya? Allah.
Gel al onları bana. Sigaramı karışmayacağım, söz veriyorum sana.
Söz veriyorum.
Söz mü?
Söz.
Delikanlı sözü mü?
Delikanlı sözü.
Tamam hadi bakalım.